Ermeni kuvvetleri bin dokuz yüz doksan iki yılının yirmi beş Şubat'ında Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesindeki Hocalı kasabasında yaşayan Azerbaycanlı sivilleri katletti. Azeri resmi kaynaklarına göre seksen üç çocuk, yüz altı kadın ve yetmişten fazlası yaşlı dahil olmak üzere toplam altı yüz on üç Azerbaycanlı'nın öldürüldüğü katliamda toplam dört yüz seksen yedi kişi ağır yaralanmış, bin iki yüz yetmiş beş kişi rehin alınmış ve yüz elli kişi ise kaybolmuştur. altı yüz on üç Azerbaycanlı'nın katledilişinin yıl dönümünde Kahramanmaraş'ta yaşayan Azerbaycanlı öğrenciler katliamın acı izlerini taşıyan fotoğrafların yer aldığı sergi açtılar. Özel İdare İş Merkezi önünde açılan sergide Azerbaycan bayrakları taşıyıp katliamı protesto eden, dövizler taşıyan öğrenciler her fotoğrafın önüne karanfil bıraktı. Kahramanmaraş Azerbaycan Kültür ve Dayanışma Topluluğu adına basın açıklaması yapan Tural ŞAHBAZLI, Dağlık Karabağ'ı işgal eden Ermenistanlı hocadan benzeri görülmemiş bir katliam gerçekleştirildiğini söyledi.
Hocalı soykırımı Karabağ'ın işgali sırasında yirmi beş yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Dağlık Karabağ bölgesindeki Hocalı kasabasında yaşanan ve Azerbaycanlı sivillerin Ermeniler tarafından toplu şekilde, şekilde hunharca ve işkencelerle katledilmesi olayıdır. Hocalı'da yaşanan soykırım Rusya'nın üç yüz altmış altıncı Motorize Piyade Alayı'nın desteğindeki Ermeni birlikleri tarafından gerçekleştirilmiştir. İnsan Hakları İzleme Örgütü Hocalı soykırımını Dağlık Karabağ'ın işgalinden bu yana gerçekleşen en kapsamlı sivil katliam olarak nitelendirmiştir. Anlaşıldığı üzere soykırım sadece Hocalı'da değil, Karabağ'ın her bölgesinde, her kasabasında ve her köyünde yaşanmıştır.
Katliamda altı yüz on üç Azeri vatandaşın katledildiğini, dört yüz seksen yedi kişinin ağır yaralandığını, yüz elli kişinin kaybolup bin iki yüz yetmiş beş kişinin de rehin alındığını ifade eden Şahbazlı şöyle konuştu.
Azerbaycan Cumhuriyeti'nin resmi açıklamasına göre Hocalı'da yüz altısı kadın, seksen üçü çocuk olmak üzere toplam altı yüz on üç Azerbaycan Türk'ü sırf Türk oldukları için vahşicesine katledilmiş, sekiz aile tamamen yok edilmiş, dört yüz seksen yedi ağır, kişi ağır şekilde yaralanmış, yüz elli kişi kaybolmuş ve bin iki yüz yetmiş iki kişi rehin alınmıştır. Cesetler üzerinde yapılan incelemelerde cesetlerin birçoğunun yakıldığı, gözlerinin oyulduğu, başlarının kesildiği, hamile kadınların ve çocukların da işkencelere maruz kaldığı ortaya çıkmıştır.
Önümüzdeki yıl Ermeni soykırımı iddialarının yüzüncü yılı nedeniyle Ermeniler yoğun çalışma içindedir diyen Şahbazlı, bizle birlikte beraberlik içerisinde gerçek soykırım olan Hocalı'yı tüm platformlarda dile getirmeliyiz dedi.
Önümüzdeki yıl sözde Ermeni soykırımının yüzüncü yılı nedeniyle Ermeniler yoğun çalışma içerisindedir. Hocalı katliamı Azerbaycan'la yanı sıra tüm Türk dünyasını ilgilendiriyor. Ermenilerin sözde soykırım iddialarına karşı bizler de birlik ve beraberlik içinde hareket ederek gerçek soykırım olan Hocalı'nı tüm platformlarda dile getirmeliyiz.
Değerli kardeşlerim, değerli soydaşlarım, diline, dinine, ırkına, milli kimliğine bakılmaksızın adalet tarafında olan herkes Hocalı soykırımını yapan, e, yapanların cezalarını almaları için eline gelen desteği göstermelidir. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin ayrılmaz parçası olan ve Ermenilerce işgal edilmiş topraklarda, e, topraklarda haysiyetsizce yapılanlara, Doğu Türkistan'da yaşanan işkencelere, Kerkük'te, Suriye'de yaşanan katliamlara, Güney Azerbaycan'da yaşanan baskı ve zulme göz yummamalı ve insanlığa karşı bir suç olan bu vahşilikleri unutmamalı, unutturmamalıyız. Kardeşlik ruhuyla birlik ve beraberliğimizin devam etmesini temenni ederim, saygılarımla.